Ay, ay ne güzel çıkmışız ya. Hmm.
Görümcesinin bir tanesi. Hapis kuşum benim. Ne yapıyorsun bakayım?
Ay, siz mi geldiniz ya? Girsenize.
Babaanne uyukluyor. Biz de kaçalım dedik.
Oh, iyi yaptınız.
Ben de sana börek getirdim Defneciğim.
Ay, ellerine sağlık Habibe. Leyluş'um,
Hı.
neyin var?
Neyim olabilir ayol? Tek hücrelim var, yetmez mi? Bu benim tek hücrelim. Dün bana evlenme teklif ederken bugün yüzüme bile bakmıyor ayol. Kızlar söyleyin bana, ben şimdi ne düşüneyim ha?
Erkek milleti Leyla yenge. Erkek de doğun adamlar güzel bir kadın gördü mü kendini hemen unutur. Ay, yapacak bir şey yok maşallah onlara.
Kız sen ne diyorsun? Vallahi sana dalarım ha. Benim tek hücrelim asla böyle bir şey yapmaz.
Her kadın kendini böyle kandırır Leyla yenge. Ben diyeceğimi dedim.
Ay sen de Habibe ya, saçmalama be. Vallahi bak Leyloş'cum, mesela ben de bu ara Toprak abiye çok gıcığım. Ama adam da haksız sayılmaz yani. Neden? Çünkü adam sana evlenme teklif etti. Ama sen Defne'yi Yalın'a verirsen evet derim dedin.
Dedim.
Hmm. Leyloş'um, hadise ortada. E sen Toprak abime resmen şantaj yapmışsın. O da montaj yapmış.
Ay kızlar ya. Biz bir mutlu olamadık he.
Olamadık vallahi.
Aa, vallahi ben gayet mutluyum. Siz kendi derdinize yanın.
Ay bu da iyi ki bir kocayı buldu he. Yani hiç sana hapis mapis işlemiyor bakıyorum da. Böyle iyice aşk böceği oldun hanımefendi.
Aa, oldum. Allah Allah, aşk böceği oldum. Ne var yani? Kızım ben Yalın'a inanıyorum. O gidecek, Toprak abimin güvenini kazanacak. Biz de kavuşacağız. Hapis ne be, Allah Allah. Hem siz de aşk böceği olun. Mesela sen Çınar abine inatlaşmayı bırak. E Leyloş'um da Toprak abine inatlaşmasın. Kız Habibe, sen de bulmuşsun gül gibi çocuğu buluyorsun ha. Aa, artık inat bitti. Bir kendinize gelin ya. Bir mutlu olun be.
Ay ben bu akşam toprağa yemek mi yapsam ki?
Ben de uşağa randevumu versem ki?
Ay Leyloş, biz de senin odanda mı kalsak ki?
Ay kalın kalın.
Kalalım.
Aa, işte bu be. İşte bu ya. Aa, ölümlü dünya be. Bırakın inadım inadı. Oh, mis gibi keyfinize bakın ama bir daha mı geleceğiz?
Ay vallahi doğru. Kız ya. <laughs> Vallahi doğru. Bir daha mı geleceğiz be? Ya aman be. Aman.
Hiç be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.